Arkadaşlar merhaba. Kanalı ele geçirdim. Bundan, <laughs> Bundan sonra Hello Kitty'li Bahismen'le devam ediyoruz. Evet.
Kanalımın değerli izleyenleri, çok üzgünüm size. Bahisman sıfır sekiz. Elimde tuttuğum o bahisman sıfır sekiz artık şu anda bir sürelik yok. Kız kardeşim kanalı ele geçirdi ve Hello Kitty hayranı kendisi. O yüzden Hello Kitty koleksiyonundan bir dosya getirdi. Bu akşam maçları buradan yorumlayacağım sizlere.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Hel
Bu hafta sonu Turkcell Süper Lig'i yorumlayacağız. O soracak ben cevaplayacağım, o soracak ben cevaplayacağım. Umarım cepleri doldururuz.
Propaganda yapıyor, propaganda yapıyor bozguncu!
Cepleri dolduramasak da gönülleri fethederiz. Mevzu burada neydi? Eğlenmekti. Neydi? Eğlenerek kazanmaktı. Neydi? Evi arabayı satıp yatırmamaktı. Neydi? Kazanıp Trendyol'da ezmek. Neydi?
<laughs>
Kazanıp kediye köpeğe mamaya yatırmaktı. Sokak hayvanlarını doyurmaktı.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Gırtlağımızdan geçirmemekti.
Evet.
Yatırım kısmına gerçekten karışmıyorum. O beni ilgilendirmiyor. Helal haram ver Allah'ım. Senin kulun yer Allah'ım. Cübbeli'yi takip edelim.
Çala kalem yazmış bir şey. Manyak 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 şeyler.
Evet.
Umarım Hello Kitty herkese şans getirir. Turkcell Süper Lig'in ilk maçıyla başlıyorum. Kasımpaşa Denizlispor diyorum.
Çok direkt girdim be kardeşim.
Gireyim be abicim.
<laughs>
<laughs>
Pekala, direkt girmiş olalım. Kasımpaşa Denizli arkadaşlar. Yani Denizli biliyorsunuz ilk önce Galatasaray'dan, o Galatasaray'ın meşhur maçında bildiğimiz maç vardı. Hatırlarsanız. Ne olmuştu? Hatırlayan var mı? <laughs>
Arkadaşlar aramızda hatırlayan var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Çıkaramadım.
Neler oldu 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 bitti ama Kasımpaşa, Kasımpaşalıyım, elim maşalıyım der.
Olan olmuş. Nay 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 nay.
Kasımpaşa Denizli'nin horozunu çatır çatır yer. Ben size bunu çok net söylüyorum.
Nım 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 nım.
Ceplerini doldurmak isteyen arkadaşlar bu Anadolu mücadelesinde ben Kasımpaşa elim maşalası ne kadar olacak göstersin. Elim maşalıyım demek de olmuyor. Kasımpaşa göster arkadaş. Bu maçta kendini göster. Elinin maşasını göster. Doğru muyum?
Doğrusun.
Ben Kasımpaşa taraftarıyım. Burada bu maçta Kasımpaşa'yı destekliyorum.
Pekala, o halde bir diğer maçımıza geçelim. Hatayspor Karagümrük.
Lan ne diyorsun? Ha, Hatayspor Karagümrük.
Hmm.
Neredeydi acaba? <laughs>
Ay!
Şu sol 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 cebime bir kupon saklamıştım.
Karagümrük yanmasın mı ya? Karagümrük yanmasın mı?
Arkadaşlar.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Abimi şöyle silkelesek üstünden kuponlar çıkacaktı ya.
Gerçekten öyle. Kopya kağıtlarını da böyle saklardım. Bu başka bir kuponmuş arkadaşlar. Şöyle koyayım. <laughs> Hatayspor maçını arıyoruz. Sizler için arıyorum. Bu kadar doğalız yani. Arıyorum.
Şöyle söyleyeyim sana. Hatay'ın mutfağı bu sefer fayda edecek mi?
Hatay kimle oynuyor demiştin?
<laughs> Karagümrük Spor.
Karagümrük ha.
Karagümrük yandı yandı. Kavruldu Karagümrük.
Bir şey söyleyeyim mi? Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Öyle bir parçası da vardı değil mi?
Elbette vardı.
Gerçekten Hatay'ın sofrası Galatasaray.
Sabaha kadar sıfır değil mi abicim ya?
O zaman sıfır tolerans hadiseden gelsin.
Nay, nay, nay.
Na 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 na.
Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha.
Sıfır diyoruz.
Sıfır diyorum. Ben sıfır bekliyorum. İlk yarı sıfır. Maç sonu sıfır. Ben iki buçuk gol altı. Ben böyle bekliyorum arkadaşlar. Sizi bilmem. Ben bu şekilde oynayacağım. İlk yarı sıfır. Sabaha kadar sıfır. Sıfır tolerans. Hadi git durma. Yüreğim yaralı. Arayıp sorma. Öyle mi onu da bilmiyorum ama maç sıfır yani. Bunu biliyorum.
Yürek yarasına girmeden ceplerimizi doldurduk. Kayserispor Trabzon maçına geçtik.
O zaman şunu atıyorum.
Yırt at git.
Aynen. Kayserispor Trabzonspor maçı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Trabzonspor hiç hak ettiği bir yerde değil. Gerçekten hak ettiği bir yerde değil. Yani kuponlarımı bulamıyorum şu an ne yaptım ama kendim yorumlamak istiyorum bunu. on üç puanlı üç takım var ligde. Bunlardan bir tanesi Trabzonspor. Allah'tan ki seyirci yok. Bak şu anda koronaya yani hakikaten şükrettiğim çok az an var. Seyirci olsa var ya o stadı yakarlar.
Uuu, yangın yerine dönmüştü şu anda stat.
Abo! Abo! Sen ne diyorsun ya? Ya güzel futbol oynuyor. O Abdülkadir Çetinler, Abdülkadir bilmem ne, üç dört tane Abdülkadir var zaten orada yani. Elini çarpsan.
Bütün Abdülkadirleri toplasan bir gol atamıyor.
Ya yok.
وبجانبه ميسي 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 ميسي، الله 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 الله.
Baba ama Abdülkadirler iyi ama yani üç dört tane Abdülkadir var. Abdülkadir hangisi? Parlak, Abdülkadir Çetin, Abdülkadir yani ne oluyorsa oluyor bir şekilde olmuyor. Geçen hafta da Yiğidolar'dan sonra da bir gol yediler.
Gradel sıyrıldı, çok da güzel bir çalım. Bir çalım daha. Gradel ortaladı yerden bir vuruş. Sekti ve gol!
Aslında haklarıydı, maç alması gerekiyordu. Bence Abdülkadirli Trabzonspor bu hafta e, Sivas'ta mı oynuyordu? İnşallah Sivas'tır. <laughs> İnşallah Sivas'tır. Başka bir takım mı? Fark etmez.
Kayseri.
Kayseri mi?
Ya Kayseri Erzurum. Al dedim ben ötekine yani. Hiç önemli değil.
Yani sonuç olarak Trabzonspor çok şanssız.
Trabzonspor, bak Trabzonspor bu şeytanın bacağını kıracak. Şu anda da on üç puan uğursuz sayı.
Evet.
Trabzonspor alacak abi.
Sabitten çık Trabzonspor. İki diyoruz o zaman.
Evet. Bence Trabzonspor oran da müthiş. Bak oran müthiş.
Evet.
Efendim kredi kartı ekstra mı var? Köpeklere, kedilere mama mı alacaksın? Yandan doğru bir hayatın mı var?
Yeni yal ağacım mı yok?
Yeni yeni hayatın mı yok yani?
<laughs>
Ne istiyorsun sen?
Yılbaşında ağaç süslemeyiz. Yılbaşında dua ederiz.
Alırsın baba. Trabzon'a yatır alırsın. Şaşmaz.
Tamam. O zaman e, Çaykur Rize Göztepe maçına geçelim.
O yıka elini yüzünü yıka. Yıka elini yüzünü yıka. Rize. Ha bu Rize'ye amcam vefat etti. <laughs> Arkadaşlar Rize, Hatay. Hatay değil mi?
Evet.
Ya Hatay'ın sofrası gerçekten güzel.
Yo değilmiş.
Kimmiş? Kimmiş?
<laughs> Göztepe.
Göztepe. Fark etme. Ha Hatay'a Göztepe. <laughs> Arkadaşlar kuponu bilmediğinizden değil. Burada eğlenmek istiyoruz. Mizah amaçlı bunları söylüyorum. Tabii ben de biliyorum Göztepe'yle oynadığını yani. Burada bak ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Bahismen.
Bahismen yazıyor.
Bahismen yazıyor burada değil mi? Buraya ona göre yani.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Bahismen.
Bahismen sıfır. Bakma böyle kitini konuştuğuma. Şimdi arkadaşlar yedi numara kim? yedi numarayı bilen bilir. O yedi numara var yedi numara. Bu maçta çıkar şovunu yapar. O yedi numaranın iki gol atana oynayacağım ben bu hafta. Kadroya girip yedi numaraya bakar mısın?
Heyecanla yedi numaranın kim olduğunu kontrol etmeye çalışıyoruz şu anda.
Kim bu Erol Egemen ya?
Hakikaten kim lan bu Erol Egemen?
Ya who the fuck is Erol Egemen ya?
Evet, Kitty ile birlikte ilk maçınızı yorumlamanız için sizi bekliyorum şu anda. Fenerbahçe Yeni Malatya Spor maçına ne diyorsunuz? <laughs> Kitty gereken.
Gördüğünüz ilk yorum Kitty'den geldi.
Evet, gereken.
Onun adı Kitty bu arada. Gördüğünüz gibi kız kardeşimin Kitty e, hayranlığı <laughs> kedisine koyduğu Kitty isimden de devam ediyor. Kitty güzel yorumladı. Kitty diyor ki Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Arkadaşlar Malatya'nın eskisi yenisi yok. Yeni Malatya, eski Malatya öyle bir şey yok. Burada dikkat edilmesi gereken nokta Erol Bulut'un takımı Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe'nin e, geçen hafta on kişi kalmasının çok haksız olduğunu düşünüyorum.
Sarı kart. Serdar az önce itirazdan kart görmüştü. Devamında elle oynamadan dolayı sarı kart. İkinci sarı kart kırmızı kart.
Çünkü arkadaş penaltıyı veriyorsun. Yani sarı kart bir daha niye sarı kart gösteriyorsun ya? Adam bilerek yapmadı ki, çarptı, verdin penaltıyı, niye ikinci sarıyı gösteriyor? Ben bir Galatasaraylıyım bu arada. Ama doğruya doğru baba. Galatasaray yoksa Fener yok. Fener yoksa Galatasaray yok. Ne oldu Paşinyan?
Futbol dostluktur, futbol kardeşliktir. Ne oldu Paşinyan?
Ne oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin.
Ne oldu?
Ne oldu Paşinyan?
Demir yumruğu gördün.
Ya demir yumruğu gördün. Hemen imzaladın olayı. Hop. Hop.
Kiti.
Arkadaşlar sağdan çekilen bir arkadaşımız var.
Kiti'ye elveda ediyoruz.
Kiti'ye elveda ediyoruz.
Kit'in karnı acıktı. Proplan mamasını yiyecek.
Ben de kaldığım yerden devam etmek istiyorum.
<laughs>
Ne oldu Paşinyan? Demir yumruğu gördün. Ceddin baba, ceddin nere?
Ceddinde en kahraman Türk milleti <laughs> diyerek Alanyaspor Beşiktaş maçına geçelim.
Kahraman Türk milleti. Evet. Az önceki maçta Fenerbahçe diyoruz yani. Unutmayalım.
Sorry. Bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe maçını bir an es geçtim.
Arkadaşlar duygusallık bir tarafa, cepleri doldurmak bir tarafa. Yani duygusal da düşünecek olursanız yine Fenerbahçe. Fenerbahçe bir lig olur mu ya?
Olmaz ya.
Galatasaray için Fenerbahçe bir lig olur mu yani? Kimi yeneceğiz?
Olmaz.
Kime yenileceğiz? Kimle oynayacağız?
<laughs> Kimle yıllarımızı tüketeceğiz?
Kimle yirmi? Kimle yıllarımızı tüketeceğiz? Öyle değil mi?
Öyle vallahi.
Yani gerçekten ne diyorlardı? Ezeli dostluk, ebedi yo tam tersi.
Ebedi dostluk, ezeli rekabet.
E, e, ya ya.
Abi burada bir dipnot geçmek istiyorum.
Buyurun.
Hatırlıyor musun? Bir Fenerbahçe Galatasaray maçına gitmiştik seninle birlikte.
Evet.
Arabayı stadın dışına park etmiştik.
Doğru.
üç bir yendiğimiz bir maçtı yanlış hatırlamıyorsam.
Haklısın.
Nasıl unuturum? Nerede yanlış hatırlayacağım? üç bir yenmiştik. Zaten o nadir günlerden birisiydi.
yirmi sene önceydi. <laughs>
Sırılsıklam ıslanmıştık. Ama bir yürüdük.
Beraber ıslandık.
Biz bu
<laughs> Beraber ıslandık.
<laughs> Biz bu yağmurda.
Biz yıllarda.
Ama sanki bir damla değmemişti bize.
Değil mi? İşte bu. O yüzden iyi ki varsın Galatasaray.
Buydu ya. Futbol dostluk, futbol kardeşliktir. İyi ki varsın Fenerbahçe.
İyi ki varsın Fenerbahçe. İşte bu.
Kesinlikle.
Futbol dostluk, futbol kardeşliktir.
Alanyaspor Beşiktaş.
Arkadaşlar, Alanyaspor Beşiktaş maçı gerçekten e, bu senenin kritik maçlarından bir tanesi. Fenerbahçe galibiyetiyle beraber güzel form tutan Beşiktaş ardından geçen haftaki maçta kazandı. Hem de üç farkla kazandı. Ben Beşiktaş Sergen Yalçın'ın iyice form tuttuğunu düşünüyorum. Böyle fantezi kupon seven arkadaşlarıma bu maçta e, ilk yarı bir buçuk gol üstü. Maç sonu üç buçuk gol üstü. Ha, daha garanti olsun diyenlere netinden Beşiktaş'ı tavsiye ediyorum. Maç sonu Beşiktaş, fantezi kupon sevenlere ilk yarı bir buçuk gol üstü. Maç sonu daha fantezi işler olsun üç buçuk gol üstü. Ve maçta da bir kırmızı kart bekliyorum. Abubakar'a da dikkat.
<laughs> Peki İrfan Canlı Başakşehir ve Gaziantep. Düşündürdü seni.
Aslında başladım, sonra tek ara verdim. Neden? Çünkü Başakşehir maçı başladı ve ara verdi. Bu yüzden hep beraber ne diyoruz?
No to racism.
No to racism.
No to Racism için on saniyelik saygı duruşu yaptık. Ve maçı yorumluyoruz. Başakşehir mağdur. Gerçekten e, sadece burada Başakşehir olarak değerlendirmemek gerekiyor. Dünya futbolunda bulunduğumuz bu gezegende artık ırkçılık e, konusunun geçmemesi gerekiyor. Hepimiz kardeşiz.
Kardeşiz bu yolda.
Ay ay dağlar oy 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 yollar.
<laughs> Ay, ay, ay. Ne oldu Paşinyan?
Ne oldu Paşinyan? Gördün de bir yumruğu. Değil mi Paşinyan? Gördün de bir yumruğu. Şimdi o zaman e, burada bir kere ırkçılığa artık karşı olduğumuzu söylüyoruz. Ve Başakşehir'in e, skor ve psikolojik olarak biraz yani yoruldu artık. Yoruldu Başakşehir. Bu yüzden e, ne şartta olursa olsun Başakşehir'in bu yorgunluğuna ve bu psikolojisine rağmen ben bunu bir atması lazım yani. Bu artık onlara bir ne diyeyim size, o artık şunu koymak istiyorum. Bugün, bugün, bugün. Bugün, bugün, bugün. <laughs> Abdurrahim Albayrak diyor ya bugün, bugün, bugün. Bunu koyun arkadaşlar. Videonun sonunda bunu koyun. Bugün, bugün, bugün. Yani onlar bir gitsinler ya. Burası oldu olmadı onu da bilmiyorum. Buraları komple kesin. Tamam mı? <laughs> Buraları komple kesin. <laughs> Çık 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 yapın. Devam ediyorum.
Başakşehir alır mı bu maçı?
Ben Başakşehir'in bu maçı almasından yanayım. Dilerim ki alır. Çok garanti bir söylemim yok. Ama almasını umut ediyorum. Çünkü bu psikolojik yorgunluk. Gerçekten psikolojik yorgunluk. Bu psikolojinin altından kalkmak bir galibiyet ister.
Evet.
Almasa da Başakşehir'i tebrik ediyoruz. Ülkemizi e, güzel bir şekilde temsil ettiler. Manchester United'ı burada yendiler. Paris Saint Germain'le ilk maçta güzel oynadılar. Talihsiz bir şekilde iki bir kaybettiler. E, yani geçen akşamki maça gelirsek orada ben Neymar'ın üç gol atacağını bildim.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle. O anlar.
Mbappe, Mbappe, buke, vıy vıy vıy.
Mbappe, Buke. Ne ne?
Mbappe'nin, Mbappe'nin de iki golünü bildim. Ben cepleri doldurdum baba. Gerekli her şeyi sağladım. Umarım alırlar biraz daha çünkü lige renk katarlar. Başakşehir'in almasını istiyorum. Duygusal anlamda bu ırkçılık söylemlerine karşı Başakşehir alıp e, biraz kendini moral motive eder ve lige ahenk katar. Durum böyle. Umarım kuponlarımı e, beğenmişsinizdir, yorumlarıma gülmüşsünüzdür, eğlenmişsinizdir. Dediğimiz gibi mizah amaçlı yaptığımız bu güzel spor akşamında hepinize güzel, keyifli, bol kazançlar ve mutluluklar diliyorum. Haram Sevenler Kulübü'nün başkanı olarak yine kazandırdık, yine kazandıracağız. Hoşçakalın dostlar.